Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Gönt.
Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde. Son derece mutluyum. Bugün yirmi üç, yirmi üç affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum. Bugün yirmi dokuz Ekim. Siyaset konusu yapmayız. İnancı siyaset konusu yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. İnancıyla, kimliğiyle benim başımın üstünde yeri var. Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersin. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa.
Şu düzenledikleri şeye bakın. Neydi? Ee, bir e, yirmi dokuz Ağustos dolayısıyla mı düzenlemişlerdi? Neydi bir şey, yirmi dokuz Ağustos muydu? Efendim? otuz Ağustos dolayısıyla.